Arkadaşlar Merhabalar bir önceki videomda bahçe gişelerinden Nurdağ istikametine kadar yol gayet açıktı ama şu anda sanırım yolda bir tıkama var Opet'in o petten Antep'e doğru giden istikamette bir durma söz konusu oldu. Yavaş yavaş ilerliyoruz bakalım. Şu anda ufaktan da bir kar yağışı söz konusu. Evet şu an durduk.